Arkadaşlar ben dizi yok şey yapmıştım ya. Hı. Neydi ya? Evet. <clears throat> Onu da yapacağım. Şimdi. Ay anam. E bu çocuk okula gitmesi lazım. Anne ne oldu ya sabah sabah? Kızım sabah değil akşam sanki. Yağmur bile yağıyor. Tipine bok gibi. <laughs> Şunu nereden aldığımı o hediye paketinden aldım orada.
Sabah sabah.
Güzel. Bunu koyuyorum. Hadi anne. Üstünü giy bana karışacağına. Tamam. Ay ne giysem? Ay dur bunu giyeyim bari. Anne hadi saçımı yap. Çantanı hazırladın mı bakayım sen? Hazırladım hazırladım. Ay neyse. Saçını yapıyorum. Sen de makyajını yaparsın. Bunları sahte makyaj sanar mısınız? Biliyorum izlenmeyecek. Tamamdır. Dur saçımı da yapayım. Evet yaptım. Tamam anne ne yapacağım şimdi? Çantanı alıyoruz. Babanı kaldırıyorsun. Ay ne oldu? Ne oldu ne oldu? Hadi okula. İyi tamam hadi. Okula. Ay. Okula gideceğiz. Üstümü de giyeyim. Adam üstüne giyiyor bakmayın ya. Heh, tamam. Neyse. Çocuğum hadi gel bakayım sen de. Çantanızı verin. Al. Hmm. Ay ver. Hadi bize gidiyoruz. Çocuğun anaokuluna çeker miyim bilmem.
Anne, anne o film açsana gel. Anne, anne şöyle.
Ah neyse. Neyse ben de üstüme giyeyim yatayım.
Anne konuşuyor ya denize kaçırıyor onu. Onu açsana.
Ay bir dakika. Evet. Şimdi
Of.
bunu anne şunu anlıyorum. Senin var ya ben. Heh. Şimdi bir şarap şarap yağmur yağıyor.
O sırada uyur acıkır. Ay acıktım be. Üstümü mü giysem ya da giymeyeyim. Direkt gideyim. Mutfağa gittim. Ay bu ne karma karışık. <clears throat> Şundan mı alsam? Şundan ekmeğime süreyim.
Ne yapacağım?
Nerede şu ekmek? <coughs> Yuh anne.
Bu ne? Ben çocuk musun? Bu ne? Bu ne ne? Bu ne?
Sus artık Mustafa.
Ama bu ne?
Bana ne?
Bana ne?
Yıllar önce hükümsüz yarışma işgal etmişti.
Kesemiyorum ekmeği.
Babam Taş kabilesinin kahramanı Zuka, Mofon gücüyle yeni kabusunu yener
Durun bakayım. Kestim. O da yerde.
taşı mühürler. Babam savaştan sonra ve kristal taş kayboldu.
Ya bir dakika. Ana bunu kesiyordu. Bakın.
Ben Kaga,
Aa, İnanamıyorum.
kahramanı, gelecekte Taş kabilesini, Mira'yı yeni evreni koruyacağım.
Tamam şöyle yaptım. Şunu da koyalım.
Kaga.
Bu da kalsın böyle. Acıktım be. Yanıma da limonata alayım. Alayım. Ay bunu dolapta tutmayayım artık. Ne derini ben bile bilmiyorum. Elmalı bir de. Değil. An tabak almış. Bu arada tabakları buraya koydum. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. <laughs> Ay neyse yiyeyim artık.
Sonunda buldum işte seni.
Ay bir dakika bir şey oldu şöyle az önce. Su gelmiş.
Kurabiye de mi yesem? Aman yemeyeceğim şimdi. Bu arada nasıl olmuş evler? Evin turunu çektim, yorumlara yazın diyeceğim de, de yorumlar kapalı. Çünkü kapattım. Anladınız mı?
Anladık.
Neyse ben üstüme bir şeyler giyeyim, dışarı çıkarım. Kızımız böyle oldu.
Duyduğum kadarıyla oğlu da kaybolmuş.
Durun bir bir şey bakarım.
Ve onu bulmak çok zor olur.
Ben bu şöyle
Cesaret edemeyiz.
<clears throat>
Son zamanlarda insanlarımız sebepsiz yere ortadan kayboldu ve bu da herkesi dehşete düşürdü.
gideyim.
Avlanan izler tatar kaçtığını ve bir
Burada beklesin ya.
Kabilemizi bilgilendirmenin zamanı değil.
Çocuğu ana sınıfı çek.
Kristal taşı bulamadık henüz.
Çekeyim.
Kadar rahatsızlık verici bir şey böyle.
Hadi çekeyim, hadi çek. Durun çekeyim ben. Güzel okunuyor. Çekeceğim. Vallahi hazır aldım. Hiç de kendim yapacağım hali yok.
O gerçekten okunuyor.
Gitmek zorundayız.
Evet.
Geç oluyor.
Bekle bir dakika. Geç kalmak o kadar sorun değil.
Şimdi ben <clears throat> bu
Bir daha ihtiyacımız var.
Bir kişi daha.
ekmek ne?
O bana sadece ayak bağı oluyor.
Neyse.
Sakin ol. Kaga yardıma gelecek.
Durun bir bakayım.
Yapma Dila. O hiç korkak değil.
Durun.
Kaga gelecek.
Son zamanlarda çok insan kaybettik. Dışarıda avlanmamız bu yüzden yasaklandı.
Oo,
Neler oluyor biliyor musun? Onlar vahşiler olmalı. Yaşlılardan vahşilerin yaşlı ormanda ortaya çıktığını duyuyorum.
gerçekten mi?
Ama bir şey diyeceğim.
Sen hiç merak etme. Onların hepsini sadece bir saniyede yok ederim ben. Ördekler sizde. Belim koptu. Ha, ne yazık ki onları bir saniyede öldüremedim işte.
Avlanırken şu vahşilerle karşılaşır mıyız sence?
Vahşiler deniz görmeye cesaret edemez. Çünkü ışıktan korkar.
Durun.
E, Kaga, sence yapalım mı?
Bir şey yapıyorum bir dakika. Burada her, her anda süre bitebilir. Durun. Geleyim. <clears throat> Bir dakika. Heh, tamam.
Vahşiler böyle
Buradaymış.
Uçan
Ay.
istiyorum.
Ay kızım sen kaç kilosun ha? Bıktırdın herhalde beni.
Lütfen dikkatli ol.
Bebe abartma, sadece yirmi kiloydum. Ay bayılacağım. Al şu çantanı. Hadi hadi hadi.
Baba lobo, baba lobo.
Öpmek yok mu? Beni.
Nereye götüreceğim biliyor musun? Senin şirketine.
Ben tam Roblox'u, ben tam Roblox.
Yani en zengin yerimize. Ay tamam be, tamam alırım. Ay, gideyim bari.
Ben tam Roblox'u, ben tam Roblox.
Ay, bir dakika, bir öğretmen bulacağım vallahi hiç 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 yapamam.
Ben tamam.
Dur bakayım, benim belki karakterlerimden yaparım.
Ben tam Roblox'u, ben tam Roblox'u.
Olmaz bir bok.
Zaten ben kira koyma, zaten ben kira koyma.
Şey olur mu? <laughs> Bir dakika, başka bir şey de bulayım. Allah nerede?
Ha, en azından biraz zaman kazanmış oldum. Gitmeden yapacağım.
Tamam hadi bu olsun. Şu. Hadi in bakalım.
Ben kira koyma, zaten
Çocuk ay. Hadi çocuklar, hadi. <clears throat> Durun. Tamamdır. Evet çocuklar, e, şimdi ay bir dakika, çok e, çok çekemeyeceğim, orada yemek de
Kaç?
ben tam koyma, ben tam.
yiyeceğim. O yüzden. Ağzına. Hmm, neyse hadi.
Ama bu
Şu telefonda
tekrar
çığlık attım biraz. Hadi artık çocuklar, e, biraz güzel güzel vakitler oynayalım ve dağıtmadan oynayalım. Be, tamam. Ay durun. <laughs> Bir çocuk. Al be şunu.
Önce gideceğimiz yere varalım.
Ağzına
Seni de orada hesaplaşacağım.
kalem. Hmm, çok verdim. Beni de alın be yanınıza. Üçlü spor. Beni de alın be. Dörtlü spor. Neyse boşver.
Efendim patron.
Evet çocuklar, yatma saatiniz geldi. Ne yatma saati de mi vardı lan, ben bilmiyordum. E tabi ne yapacaksın? Nasıl bileceksin? Tabii ki vardır. Oğlum çok dibime yaklaştınız da. Ne? Uyku zamanı da mı var? E, evet. <clears throat> e, evet. Ne oldu? E, ben, e ben. E ben bilmiyordum. Yeni kalktık ama. Ayoşuş. Ayoşuş bak.
Ay ben, ben bilmiyordum. Allah belamı versin, ben uyumam. Neden uyumayacaksın? Belki sevmiyoruzdur. Ay çekil şunlardan be. <clears throat> Evet arkadaşlar. Dizi bitti, buraya da kadardı. Bir dakika. Dizi buraya kadardı ve bitti. Bye bye.